Güne başlamadan önce izlemeniz gereken motivasyon videosuyla karşınızdayım. Hayatınızın kontrolünü sizden almak isteyen zorluklara inat. Bugün kendinize şunu söyleyin. Ben ayaktayım ve savaşmaya hazırım. Unutmayın, sizin iç motivasyonunuz her daim en güçlü silahınızdır. İçinizdeki tutkuyu, hırsı hissedin. Kendinizi zihinsel olarak güçlendirmeye odaklanın. Başarının sırrı burada saklı. Koşullar ne olursa olsun pes etmeyin. Çünkü en zor anlar sizi en büyük zaferlere hazırlar. Şunu unutmayın, her birimiz kendi hikayemizin kahramanıyız ve her kahraman zorlukları aşmak için doğmuştur. Ve hatırlayın, hayatınızı değiştirecek tavsiye şudur. Her sabah aynaya bakıp, ben yeterliyim, güçlüyüm ve başaracağım demeyi unutmayın. Kendinize inanın.